Halit Ağa! Halit Ağa!
Cemal, oğlum hoş geldin. Ne oldu? Ne bu halin?
Annemi sen öldürdün.
Neler söylüyorsun sen Cemal?
Annemi sen öldürdün.
Cemal, sen aklını mı kaçırdın? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin?
Ceylan görmüş seni.
Ceylan, kimi görmüş Ceylan?
Ceylan seni Remziye annemin evinde görmüş.
Ama ben Remzi'nin evine hiç gitmedim.
Yalan söyleme!
Yalan söylemiyorum.
Annemle kavga etmişsiniz. Onun üstüne yürümüşsün.
Külliyen yalan. Yalan diyorum Cemal. Sen bana inanmıyor musun? Kim söyledi?
Ceylan söyledi.
Ceylan mı söyledi? Ama Ceylan konuşamaz. Ceylan söyleyemez.
Ceylan buraya gel. Ceylan, bana ne anlattıysan şimdi burada da anlat, tamam? Korkma, ben buradayım, hiçbir şey olmaz. Ne biliyorsan hadi anlat Ceylan. Hadi korkma, ben buradayım, hiçbir şey olmaz. Hadi Ceylan.
Remziye teyzenin evindeydim. Halit amca geldi. Sonra çok kavga ettiler. Halit amca Remziye teyzenin kafasına duvara vurdu. Sonra Remziye teyze yere düştü.
Yalan söylüyor. Yalan söylüyor Cemal. Bunların hepsini biri ona ezberletmiş. Yoksa sen mi ezberlettin ha? Yoksa sen mi ezberlettin? Porsuk, porsuk, porsuk. Hayır, hayır.
Öldüreceğim seni Halit Ağa. Annemin canını nasıl aldıysan ben de senin canını öyle alacağım. Öldüreceğim seni Halit Ağa. Sonun geldi artık.
Senin sonun geldi Cemal.